Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, bir uçak tasarımı yapacağız. Yani bu uçakta geri dönüşü o kadar yani özellik kattık ki e, geri dönüşüm kağıdına yaptık. İlk başta uçağımızı yarıya katlıyoruz. Yarıya böldükten sonra e, kağıdımızı açıyoruz ve normal uçaklarda uçaklardaymış gibi e, geri yani üçgen şeklinde katlıyoruz. Özür dilerim, yanlış söyledim. Üçgen değil ama normal uçak, uçaklarda olduğu gibi değil. Şöyle uç, uçağımızı üçgen şeklinde yaptığımızdan sonra diğer, diğerini simetri şeklinde diğerini de yapıyoruz. Simet uçağımızı ters çeviriyoruz. Ve bu sefer üçgen şeklinde böyle bir şekilde yapıyoruz. Yaptık, yaptıktan sonra böyle normal uçaklardaymış gibi alta doğru katlıyoruz ve ondan sonra arkasını çevirip arkasından e, normal uçaklardaymış gibi yapıyoruz. Şimdi uçağımızı bu hale getirdiğimizde uçağımızı şu şekilde katlıyoruz hızlı gitmesi için. Sonra diğer kısmını da aynı şekilde katlıyoruz. Ardından uçağımızı ikiye katlıyoruz ve kanatlarını kıvırıyoruz. Uçağımız bu görüntüyü aldığında kağıdımızı şöyle yarı biçiminde diğer kısmını da yapıyoruz aynı şekilde. Şimdi önemli kısımlarından biri olan diğer videomuzda olduğu gibi şu. Bu en önemli kısımlarından biri. Ben ne, neredeyse bütün uçaklarımda bu, bunu kullanıyorum. Bu de, uçağın, uçağınızın dengede kalmasını tutuyor. Uç, uçağın önemli kısmını tamamladıktan sonra uçağımız hazır. Şimdi uçurma var.